Merhaba millet. Çocukların karnını doyurdum. Annenin sütü yetmiyor. Mecburen böyle takviye mama veriyorum. Bak ya, hiç yerinde durmuyor ya. Nereye gidiyorsun? Bak, nereye gidiyorsun? <laughs> Bana gelmeye çalışıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Sen kocaman oldun da şimdi gezmelere mi çıktın? Bak bak. Gel. <laughs> Üstüme çıkmaya çalışıyor. Tipe bak ya. Arkadaşlar, yardım gönderiyoruz deyip de bir daha telefonlara çıkmayanlar, mesajlara cevap vermeyenlere. Yani gerçekten bir şey yapmak istiyorsanız iyilik kendinize yapıyorsunuz. Bana değil. Ne verirsen elinle, diğer tarafa gelir seninle diye bir atasözümüz var değil mi? Yani benim için bir şey yapmıyorsunuz. Herkes ne yapıyorsa kendine yapıyor. İyiliği de kötülüğü de. Bakın dedim ya sana, 3 tane kendi yavrusunun haricinde sokaktaki bu 3 yavruya da annelik yapıyor. Bu çocuk sütü kalır mı? Mümkün mü? Bakar mısınız? Al anneciğim, al, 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 al. Al şu elini bak. Annem kurban olurum. Geliyorum. Şu anda çok güzel oynuyorlar. Bak. Kapıyı kapatıyorum. Gidiyorum. Ne oldu? Gidiyorum. Tekrar geldiğimde hepsini bu yatakta yatıyor buluyorum. Anne dışarıda, bebekler dışarıda. 3 tanesi de yatakta yatıyor. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, kendinize yapacaksınız. İyilik yapıyorsanız kendinize yapın. Destek olun. Yardım, yani mama desteği olsun, maddi yardım olsun. Çünkü veterinerlere gitmesi lazım. Aşıların vurulması gerekiyor. Kapının önünde ayağı kırık bir kedimiz var. Onun tedavisi olması gerekiyor. Yani o kadar çok sorun var ki inanın tek başımayım. Arabam yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yok arabam. İmkanım da yok. Maddi imkanım da yok. Mama almakta sıkıntı yaşıyorum. Gönderen arkadaşlar Allah razı olsun. Kendilerine yapıyor sonuçta, dediğim gibi iyiliği. Kimse kimseye yapmıyor. Bu canlara destek olalım arkadaşlar.